Türkiye Diyanet Vakfı'nın Ramazan ayı bağış standı İl Müftüsü Muharrem Biçer'in katılımı ile Hürriyet Meydanı Saat Kulesi'nde açıldı. Ülkemizde 103 şubesi ve dünyanın 149 ülkesinde eğitimden kültüre, sosyal ve hayri hizmetlerden dini hizmetleri destekleme ve uluslararası yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda, geniş bir coğrafyada çalışmalar yapmakta ve çalışmalarını devam ettiren büyük bir sivil toplum kuruluş hareketi hayırsever milletimizin güçlü desteği ve vakfımıza gönül veren insanların da gayretli çalışmalarıyla uluslararası bir vakıf haline gelen Türkiye Diyanet Vakfımız dünyanın dört bir tarafına sürdürdüğü dünyanın dört bir tarafında sürdürdüğü çalışmalarla din, dil, ırk, renk ayrımı gözetmeksizin mazlumlara umut olmaya devam etmektedir. Vakfımız eğitim faaliyetlerinden hayri hizmetlere, Yetiş sponsorluğundan kriz bölgesindeki bana da bir yardım eli yok mu diyen kardeşlerimizin ihtiyaçlarına varıncaya kadar. Afrika'da Kur'an'ı eline alamamış, musaf halinde bir kitap halinde eline alamamış, o tahtaların üzerine yazarak, silerek Kur'an okumaya çalışan kardeşlerimize hediyem Kur'an olsun kampanyası çerçevesinde böyle bir kampanyayla devam etmekte. Yine susuz kalan coğrafyalara bir damla hayat sloganıyla oralardaki su kuyuları, çalışmaları çalışmalarındaki faaliyetler devam etmektedir. E bugün de e, buradaki fitre ve zekat standımızı ve diğer bağışları da kabul edeceğimiz standımızı açtık. Bu vesileyle ben bugün başlayan e, Ramazan-ı Şerif'in e, şehrimize, ülkemize ve İslam alemine, ve insanlık alemine hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. çoğurumlu kardeşlerimize de bereketli ve huzurlu Ramazanlar diliyorum.